Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Facebook'ta birlikteyiz arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Facebook'tan bir oyun oynayacağız. Savaş oyunuymuş. Kaybı oyunu diye biliyorum. Arkadaşlar, ilk önce facaya girelim. Aa. Nereye girdik ya? Faca. Aşağı facaya giriyoruz. Faca girişi kaydola tıklıyor. Arkadaşlar buradan hemen şeylerinize giriyor. Göktuğ Deren hotmail.com. Arkadaşlar 2 dakika durun. Yok olmuyor bu. Neyse ama zaten gözüküyor şöyle. Arkadaşlar Facebook'a girdik. Ha, şuradan eski ayarlarını düzeltelim arkadaşlar. İzin ver diyelim şurada ha. Arkadaşlar bakalım kimler var. Tamam. Arkadaşlar şuradan hemen oyunumuza girelim. Oyunumuzun adı nerede? Oyunumuzu Gunblood oynayacağız arkadaşlar bakın. Gunblood oyunumuzda çok güzel oyun yani. Ben tavsiye ederim arkadaşlar. Şuradan bir sileceğim şunu. Hiç. Ha, çık şuradan. Aha ne oluyor ya? Durun arkadaşlar. Bir dakika videoyu kapatıp geliyorum. Arkadaşlar videoyu tekrardan başlattım. Şey olmuştu. Yeni reklam geldi ya. Dur arkadaşlar inceleyeceğiz. Şunu yok edeyim. Videoda durup geliyorum. Arkadaşlar geldim, videolar reklamlar vardı yanlarda. O yüzden şey yaptım. Şimdi oynamamıza başlayalım arkadaşlar. Hey hey hey. Sıksana lan. Sıkma abi. Şunu tam ekran yapacağım arkadaşlar. Neyse. Vazgeçtim. Şöyle restart. Şimdi geleceksin dostum. Oha oha, adam tek sıktım. Tek sıktım. Yes. Arkadaşlar aynı başladı. Kamera ayarlıyorum lan. Kamera ayarlıyorum. Arkadaşlar ya. Çok zor. Arkadaşlar şimdi başka bir şey yapacağım. Şunu seçelim. Arkadaşlar.
Ha, başladık başladık ya ya ya, öldük arkadaşlar. Restart diyoruz. Kısa video dedim, uzun video geldi arkadaşlar. Bitirene kadar uğraşacağım arkadaşlar. Bitiremezsem üzgünüm arkadaşlar. Yes. Bu kadın da giderim ilerlere. Şöyle sıkayım daha fazla sürmesin. Bana niye ateş ediyorsan? Bana ateş ediyor. Neyse arkadaşlar. Bütün yerleri bitirmemiz lazım. Çüş. Aa, sıktım adamı, öldü. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya bitirelim. Aa, bu adam zorlu. Bu adamdan tiksiniyorum ben. Geber, geber, geber. Ah, geber. Yes. Ya, ya ikimiz birden öldük ya. Arkadaşlar ikimiz birden öldük. O yüzden sayılmıyor. Lanetsin. Lanet. Yere düştü lan karşına. Neyse arkadaşlar. Sadece mouse fareyle oynanıyor. Çiş. Oha ya. Adamı sıkayım diyorum, öldürüyor beni ya. Neyse arkadaşlar, restart diyoruz. Adam bana tek sıkacak. Bak bak. Geber ye. Ye. İşte ye. Neyse arkadaşlar. Çok şok. Kafadan tam kafa. Şuna geçelim 2 dakikada. İnşallah yemeğinizi tavuk. Neyse. Arkadaşlar al sana, al sana, al sana. Ye, yendim. Bu adam sıkıntılı. Hemen bunu öldürmem lazım. Öl, öl, öl. Yes, yes. Yes. Neyse arkadaşlar. Abarttım. Şu adamı da hızlıca geçelim. Yes, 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 geber. Ha. Tamam. Yere düşüyor ya. Beli tutulmuş. Arkadaşlar çok zor, çok zor, çok zor. Yes, koltuğu koptu. Çok güzel oldu bence. Çok güzel oldu bence. Gerçekten çok güzel oldu. Yes, ya hayır, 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 kız kıza, kız kıza. Yeah, yeah. Arkadaşlar videoyu çok bitireceğim galiba gerekiyorum. Ya ben bunları öldürmek istemiyorum. Seni öldüreceğim. Kuşları yazık. Tamam arkadaşlar. Ve en zorlu bölüme geldik. Allah, Allah belanı versin. Allah cezanı vermeye. Yes. Ve çok küçük canımız kalmıştı arkadaşlar. Ölmedik. Ve çabucak bitecek galiba. 8.deyiz. Falan da sıkıntılı. Hemen öldürüyor. Geber. Geber. Yes. Bütün kovboyları öldüreceğiz. Bu ne lan? Oğlum bana niye bıçak atıyorsun gerizekalı? Arkadaşlar isimler. Aşağı başladık. Yok. Başladık arkadaşlar, çok zor, çok zor, çok zor. Ya oraya gelmiştim ya. Adamın canı gitmedi.
Neyse arkadaş, inşallah videomuzu beğenmişsiniz. Attığım videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız ve 1, 2, 3 görüşmek.